Anne! Anne! Kaç lira arıyorum cevap da vermiyor. Nerede annem?
Annen yok ki, çok oldu çıkalı, dönmedi hala.
Nereye gitti peki? Bir şey söylemedi mi?
E, Mecit'i çağırmış, onunla çıktılar. Ne oldu?
Mecit mi?
Kadir! Kadir ne oluyor? Kadir cevap versene, ne oluyor? Kadir ne oluyor diyorum.
Silahı da almış.
Ne? Kadir.
Efendim?
Alo. Hazal neredesin sen kızım?
İşten çıktım şimdi. Ay siz de bir gün bensiz kalamadınız ha.
Uzatma, uzatma. Melike'yi gördün mü? Bana onu söyle. Konuştunuz mu bugün hiç?
Yo, ne oldu ki?
Ya sen Melike'yi gördün mü görmedin mi onu söyle bana diyorum ya. Acil ulaşmam lazım benim Melike'ye.
Ya ne oldu ona söylesene anne, doğru düzgün bir şey.
Kenan'ın anası Melike'yi vurmaya gidiyor, tamam mı? O oldu.
Ne?
Sen ortalıkta gözükme. Biz babanla kumaşçıya gidiyoruz. Haber veririm sonra.
Kerim! Kerim! Kerim, babanın dükkanına gidebilir miyiz? Çok acil. Melike ile ilgili ölüm kalım meselesi.
Tamam hadi bin çabuk.
Neymiş o mesele? Anne kız ne pis işlerin peşindesiniz görelim bakalım.
Üf, kaç saat oldu hala çıkmadı.
Gidip çıkarayım istiyorsanız Zehra Hanım.
Sen dur. Uygun zaman bekleyeceğiz.
Bu ne veririm?
Nene, Haluk?
Berrin, sen benden habersiz Duru'yu İspanya'da okula mı yazdırdın?
Bu yeni bir bilgi değil. Daha önce konuşmuştuk bunu.
Saçmalama Berrin. Bu kadar önemli bir şeyi ben muhasebeden gelen bir kağıttan mı öğreneceğim? Ben onun babasıyım ya. Böyle bir şeyi aile içinde konuşmamız gerekmez mi?
Yani senin yaptığın emrivakilerin yanında bu sanırım küçük bir ayrıntı, önemsiz.
O kız burada diye yapıyorsun değil mi bunu? Dur tabii Duru'nun da haberi yok bundan. Tabii çünkü haberi olsa istemez. Bana söylerdi. Sen ne yapıyorsun Berrin?
Ben ne yapıyormuşum Haluk?
Berrin, sen kızımızı kimden kaçırıyorsun?
Melike, çok güzel olmuş. Eline sağlık kızım.
Sağ olun.
Ben çıkıyorum hacı amca.
Tamam kızım, görüşürüz.
Kolay gelsin Melike abla.
Sağ ol Fatoş.
Görüşürüz.
Bu dantellerle işin bittiyse depoya kaldırabilirsin. Biliyorsun değil mi deponun yerini?
Hı hı, biliyorum.
Tamam, oradan da gidebilirsin artık. Ben de çıkacağım zaten.
Tamam, o zaman çıkıyorum ben.
Tamam kızım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Bundan sonrası bende Zehra Hanım. Sen merak etme.
Dur. Benim içimdeki ateş başka türlü soğumaz. Kendi işimi kendim halledeceğim.
Zehra Hanım olmaz öyle. Bırakın ben halledeyim.
Geri dur.
Dükkan kapalı, eve mi gitti?
Ya yolda görmez miydik?
Hazal senin ne işin var kızım burada? Kaybol ortadan demedim mi ben sana ya?
Ya Melike'yi merak ettim ben de.
Babamı da kaç keredir arıyorum aç. Alo, alo baba. Dükkana geldik de Melike Hanım nerede biliyor musun? Depoya gönderdim.
Depo?
Tamam. Depodaymış. Beni takip edin. Gelin takip edin.
Geçmiş olsun. Çıkmışsın.
İzin ver elimdekileri bırakayım. Adamın malına yazık olmasın.
Annem nerede?
Abi,
Annem nerede?
abi Zehra Hanım. Zehra...
Nerede?
Şu tarafa gittiler.
Korkmuyorsun. Ben kocamın kalbinin tam ortasına saplamışım bıçağı. Senden mi korkacağım diyorsun ha?
Ben yapmadım. Ben onu sevdim. Onun için ölürdüm.
Keşke geberseydin. En başından alıp koparttın oğlumu benden.
Bizi hiç istemediniz.
Ben seni istemedim seni. En başında gördüm gözündeki o ahlaksızlığı. Ama dedim oğluma. Oğlum dedim. Bu kızdan bize gelin olmaz. Bu kadın bizi üzer dedim. Bak sonunda haklı çıktım.
Beni hiç dinlemediniz. Eğer bir kere din...
Kes! Ben senin hangi yalanını dinleyecektim ha? Oğlumun öldüğü gün ben de öldüm. Senin aldığın her nefes haram bana. Rabbime çok dua ettim. Bana şu günü göstersin diye. Şükür buradayım. Karşındayım. Varsa bir son sözün söyle.
Yok bir söz.
Melike! Melike!
Hazal! Hazal!
Melike! Melike!
Hazal gel gelmeyin! Abla hemen Hazal al çık buradan hemen!
Yapma. Hanım yapma, yalvarırım yapma. yirmi sene yattı içeride, daha ne olsun yapma.
Hazal! Abla! Abla Hazal'ı çıkar buradan çabuk! Hazal diyorum dışarı çıkın hemen hadi! Abla! Hemen Hazal alıp dışarı çıkın diyorum size. Hemen dışarı çıkın!
Anne! Anne! Anne dur! Anne dur, dur. Anne ne yapıyorsun? Dur ne olursun dur.
Senin yapamadığını.
Anneciğim yapma. Anne bak sakın, sakın indir o silahı. Anne yapma. Anne.
Anne! Anne! Anne!